Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Teodora 3. sezon 7. bölümle beraberiz. John rotasındayız. Bölüme geçmeden önce videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bölüm 7. Haberler. Sonraki birkaç gün neredeyse acı verecek kadar yavaş geçti. John bana yavaş yavaş iblislerin nasıl var olduklarını, neler yapabildiklerini, neye ihtiyaçları olduğu gibi incelikleri anlatıyordu. Duyguları, daha doğrusu duygu yoklukları konusunda tam bir tartışma yaşadık. Hala bu sistemin nasıl çalıştığını tam olarak anlayamıyordum ve John'un kendisi de açıklamalarının doğruluğundan tam olarak emin değil gibiydi. Bu beni şaşırtıyordu. Hiçbirinde derin duyguların ifade edildiğine rastlanmamış, şefkat, sevgi veya empati yokmuş. Ruh toplama işine engel olmaması için bu tür özellikler kapatılmış. Aynı zamanda sinir olabiliyor, can sıkıntısı yaşayabiliyor, şakalara gülebiliyor ve genel olarak olan bitene tepki verebiliyorlarmış. Sonuçta sinir olmak ya da sıkılmak da bir duygu değil mi? Ya da bir ruh hali. Böylece insanlara daha iyi uyum sağlayabiliyorlarmış. Ancak John kendi deneyiminin izini sürmekte zorlanıyormuş. Anıları ve algıları sık sık birbirine karışıyormuş. Mesela benimle tanışmadan önce bir şeyler hissetmiş gibi gelmiş. Ama o kadar kısa sürmüş ki çabucak unutmuş. Sonunda bu konuları bıraktık. Bir gün bana aktardığı enerjisinin bir kısmını geri alıp alamayacağını anlamaya çalıştık. Başarılı olamadık. Bir yanım rahatlamıştı. Özellikle John'dan ayrılmak istemeyen yanım. Ya. Bu da Darius'tan haber gelmemişti. Bu arada pardon. Onunla kendim iletişime geçmeye çalıştım. Bu yüzden ne düşüneceğimi bilemedim. Ama umut etmeye devam ettim. Boş boş oturup her şeyi başka birinin yapmasını beklemeye alışkın değildim. Bir süre bekledikten sonra onu kendim bulmaya çalıştım. Bara gittim. Tekrar Vida'yı buldum. Kız sinsice sırıttı ve onun söz verdiği gibi benimle kendisinin iletişime geçeceğini söyledi. Telefonumdan hava durumuna baktım. Görünüşe göre bugün hava güneşli olacak. Bir yerlerde bir kafede çalışacağım. Sonra biraz yürüyüş yapacağım. Bu güzelmiş. Triko elbise. Yani. Bu da güzel aslında. Karar verelim. İçim karardı. Neyse şunu alalım. Saç. Çok kötü. Şu anki halimiz kalsın. Böyle de kıyafetimiz de uymadı ama ne yapalım.
Gün yavaş yavaş akşama akmaya başladığında yol boyunca yürüyordum. Yakınlarda bir sokak müzisyeni çalıyordu. Söylemeliyim ki pek iyi değildi. Ama yine de önünde duran şapkaya birkaç euro koydum. Aniden Lawrence'in Hinward'da bir gitar bulduğu günü hatırladım. Anılara dal. Lawrence'in gitar çaldığını da bu bölüm duydum. Sırf 46 <laughs> elması bizden almak için. Peki nereden buldun? Friedrich. Bunun nasıl okunacağını yazmışlardı ama unuttum. Neyse, okumayayım bari <laughs> ismini. Hala tozla kaplı olan eski enstrümanı düşünceli bir şekilde elinde çevirdi. Yok'un kucağına oturan Bruno yumruğunu tahta kasaya vurdu. Boğuk bir ses duyduk. Ben onu tesadüfen bir bankta buldum. Dört çift şüpheci bakış ona dikti. Ah tamam tamam. Bay Belvo'dan kumarda kazandım. Sen kumar oynar mıydın? Ne? Peşimden koşuyor, telafi etmek istiyor. Adam çok şanssız. Bu konuda ne yapabilirim? 85 yaşında bir adama hile yapıyorsun. Neredeyse kör, kendi burnunun ötesini göremiyor. Bu suçlama beni çok gücendirdi Bayan Van der Luz. Üç çift göz devrildi. Dördüncüsü, Bruno, sohbete olan ilgisini kaybetti ve yere uzanmış kediye koştu. Lawrence elini salladı. Aslında iyilik yapıyorum. Belvo sıkılıyor. Onunla bir saatimi geçireceğim sürece kaybetmekten memnun zaten. Odayı bir an sessizlik doldurdu. Bu konuda haklısın. Yok hafifçe kaşlarını çattı. Belvo'yu ziyaret etmem gerekecek. Sohbetimiz gıcırtı gibi iğrenç bir sesle kesintiye uğradı. O parmaklarını terlerde gezdirdi. Ah, özür dilerim. Lawrence yeni bir enstrümanla içeri girer girmez gözlerinin nasıl parladığını hepimiz fark ettik. O gitarı akort etmeye başladı. Çalabiliyor musun? Birkaç kez denedim ama gitar keman gibi telli bir çalgıdır. Bu yüzden onu anlamak benim için kolay olmalı. Ben çalabiliyorum. Ne? Gerçekten mi? Şu an aynı tepkiyi verdim. Biraz, birkaç şarkı. Muhtemelen onun kadar güzel çalamayacağım. Ama denerim. Gitar hazır olunca o onu yoka uzattı. Hepimiz onun oğlunu bırakıp enstrümanı ele almasını izledik. Mor ışık kızıl saçlarına dolanmıştı. Kalın kirpikler indirilmişti ve ince parmakları nazikçe, neredeyse sevgiyle telleri oynatıyordu. Hemen çalamadı. Uzun süredir çalmamıştı. Bu yüzden alışması biraz zaman aldı. Ancak kısa süre sonra oturma odası yumuşak, yavaş bir melodiyle doldu. Çimleri gıdıklayan bir bahar rüzgarı gibiydi. Yeni yanan yıldızların ışıltısı gibi ve aşk gibi. Bazen yok akorları karıştırıyordu ama kısa duraklamalar bile doğru ve tanıdık geliyordu. Gözlerimi kapatıp derin bir nefes aldım. Gitarın sessiz masalının derinliklerine daldım. Mutlu hissettim.
Anılarıma gülümseyerek yürümeye devam etmeye karar verdim. Kıyı boyunca biraz daha yürüdüm, oturdum, bacaklarımı suyun üzerine sarkıttım. Batan güneşin son ışınlarının yüzümü okşadığını hissetmek güzeldi. Nehre baktım ve bugünü, geçmişi ve geleceği düşündüm. Hayattan ne istediğimi, ölmek mi, kalmak mı? Tabii ki de kalalım da biraz John'la vakit geçir, saçmalama. Şeytani enerjiden kurtulmak mı yoksa sonunda bir parçam olmasına izin vermek mi? İzin de verebiliriz. Öyle bir şey <laughs> oluyorsa. Gözlerimi kapattım ve derin bir nefes aldım. İnsanlar bir gün öleceklerinin farkına vardıklarında kriz geçiriyorlar. Kaçınılmaz olanla yüzleşirken. Benim olayım ise belirsizlik. Peki. Korkmamak elde değil. Ama ben güçlüyüm. Çok şey yaşadım. Her şeyin üstesinden gelebilirim. Kendime güveniyorum. Bir yerden neşeli bir kahkaha sesi geldi. Genç bir çift bana yakın bir yerde oturdu. Kenetlenmiş ellerine ve geniş gülümsemelerine baktım. Kızararak birbirlerine baktılar. Görünüşe göre date'e çıkmışlar. Umarım John'la biz de böyle bir yürüyüş yaparız. Onun normal insanlar gibi date'e çıkmanın nasıl bir şey olduğunu merak ediyorum. Kalktım, üzerimi silkeledim ve yola devam ettim. Farkına varmadan kısa süre sonra kendimi Jamie'nin evinin yakınında buldum. Madem buradayım, belki de evde olup olmadığını kontrol etmeliyim. Yaklaştıkça birden kapıda bir kız fark ettim. Zu, neyse. Telefonda sinirli bir şekilde bir şeyler yazıyordu ve yaklaştığımı fark etmedi. Selam, seni görmesini bekle. Burada ne yapıyorsun? Bana baktı ve yüzünü buruşturdu. Aynı soruyu ben de sana sorabilirim. Arkadaşımı ziyarete geldim. Ne oldu be? Restorandaki o yemekte de bana aynı şekilde bakmıştı. Kırgınlıkla, kıskançlıkla. Ha, Jamie'den hoşlanıyor. Bir şey söylemek üzereydim ama Zu aniden gülümsedi. Hah, onu benimle konuşturacaksın. Beni her yerden engellemiş. Ben de. Onu seninle konuşturacak mıyım? Ciddi misin? Kız gözlerini devirdi. Dışarı çıksa, konuşsak. Ha, bu bunun sevgilisi miydi? Onu ne zamandır burada bekliyorsun? Seni ilgilendirmez. Beni bir oyuncak gibi fırlatıp attı. Bunu bana yapmasına izin vermeyeceğim. Artık bu ilişkide olmak istemiyorum. Zamana ve alana ihtiyacım var. Şimdi de benden saklanıyor. Çocuk gibi davranıyor. Şu anda seninle konuşmak istemediğini açıkça belirtmiş görünüyor. Sence sınırlarını belirtmeye çalışması çocuk gibi davrandığı anlamına mı geliyor? Başka ne denir ki? Yetişkin olsa dışarı çıkıp konuşurdu. Onu yemem ya. Yavaşça nefes aldım ve sonra yavaşça nefes verdim. Düşüncesizce bir şey yapmaktan kendimi alıkoydum.
Asıl kimin çocuk olduğu tartışılır. İstediğini alamadığın için resmen sinir krizi geçiriyorsun. Kız yumruklarını sıktı ve bana nefretle baktı. Sonra tükürdü. İnşallah yüzümüze tükürmemiştirsin ha. Bir de sana karanlık enerji yollayamayacağım şimdi. İkinizin de canı cehenneme. Ve kasıtlı olarak beni itip gitti. Omzum acıdı ama ben sırıttım sadece. Oradan gitmesini sağladığım için mutluydum. Jamie'nin katına çıktım. Kapıyı hemen açmadı ama benim olduğumu anlayınca açtı. Yine Zoo geldi sandım. Bütün gün beni rahat bırakmadı. Derin bir iç çekerek yatağa çöktü ve parmaklarıyla şakaklarını sıktı. Onu böyle görmek alışılmadık bir şeydi. Yorgun, bitkin. Bak, aptallık ediyorum değil mi? Nedenmiş? Ondan kaçmak yerine onunla konuşsaydım o zaman. Onunla konuşmaya hazır mısın? Jamie bir an sessiz kaldı ve sonra olumsuzca başını salladı. Hayır, kafamı toplamak için zamana ihtiyacım var. Onunla konuşmak istemiyorum. Şimdi değil. İşte bu kadar. Sınırlarını savun. Hissettiklerini hissetmeye hakkın var. Mola alma hakkın var. Sözlerimi birkaç saniye düşündü ve ardından yüzünde bir sırıtış belirdi. İşine geri mi dönmüş? Evet. Seans ücretinin faturasını sana sonra atarım. İkimiz de güldük ve sonra kız kalkıp masayı işaret etti. Otursana, kahve. Zevkle. Çok geçmeden küçük stüdyo daire Kolombiya kahvesinin capcanlı aromasıyla doldu. Karşımda oturan Jamie bardağının arkasına saklanarak şöyle dedi. Desteğin için teşekkür ederim. Tüm bunları dinlemenin kolay olmadığını biliyorum. Ama ben bu dünyada beni umursayan birinin olmasına o kadar minnettarım ki. Sesi daha alçak, boğuk geliyordu. Ağlayacak gibiydi ama dayandı. Hey, benim için önemlisin. Rica ederim. Sen benim yakınımsın Jamie. Sen nasılsın? Ben mi? Her şey yolunda. İdare eder. Dürüst olmak gerekirse pek iyi değil. Buna da anlatamayacağımıza göre. Dengeyi korumaya çalışıyorum. Bunu duymak güzel. Bazı haberlerim var. Ona John'dan bahsettim. Elbette Jamie'nin yardımıma koştuğu gece çıplak ayakla ondan kaçtığım gerçeğini atlayarak. Bir de bilmesine gerek olmayan diğer birkaç şeyi daha. Yani neredeyse her şeyi. Bizi tanıştırmalısın. Sana layık olduğundan emin olmalıyım. Ah, merak etme. Birbirimizden beteriz. Biz konuşurken hava iyice karardı. Eve gitmek için hazırlanmaya başladım. Ama önce bir açıklama yapmam gerektiğine karar verdim. Bak, az laf çok iş konusunda pek iyi olmadığımı biliyorum. Ama gerçekten benim için önemlisin. Ortalıkta görünmüyorum. Bazen çok uzaklaşıyorum. Hayatımda sana anlatmadığım şeyler oluyor. Ama dostluğun benim için çok değerli. Birkaç saniye bana baktı. Hatta bakışlarının yoğunluğu beni biraz korkuttu.
Sonra bir adım daha yaklaştı ve bana sımsıkı sarıldı. Anlıyorum. Sen de beni affet. Bazen aşırıya kaçtığımı biliyorum. Geri çekildi. Birbirimize gülümsedik. Jamie'nin telefon ekranı yandı. Mesaj geldi. Muhtemelen son bir saat içinde 30. mesaj filandı. Kızın gülümsemesi soldu. Telefon ekranı görmeyecek şekilde ters çevirdi. Elmaslı seçim Jamie ile dostluğunun gelişmesine yardımcı olacak. Yeni açtığı e-posta adreslerinden yazmaya devam ediyor. Gece sende kalmamı ister misin? Yine genişçe gülümsedi. Hadi bu yatıya kalmalar geleneğimiz olsun ha. Ne dersin? Dolaba doğru yürüdü. Tut, bence tam sana göre. Ev kıyafetlerini alıp banyoda hızlıca üzerimi değiştirdim. Oldu. Harika. Sanırım bir yerlerde patlamış mısırım var. Patlamış mısır mı? Peki sağlıklı yemek ne olacak? Hı? Bu arada hanımefendi çok miktarda yağ ve tuz eklemezsen patlamış mısır da oldukça sağlıklı bir besindir. İçinde lif ve antioksidan var. Ellerimi kaldırdım. Pes ediyorum, pes ediyorum. Jamie mutfağa gitti. Ancak sağlıksız bir atıştırmalık olmadan olmaz. Dolabı karıştırırken içinden kurabiye gibi bir şey çıkardı. Pirinç krakerleri. Hayatımda reddedemeyeceğim tek şey. Bir ısırık aldığımda kraker hoş bir şekilde çıtırdadı. Tadı oldukça güzel, biraz tatlıydı. Çocukken annemler bunlardan hep çok alırlardı. Beni de alıştırdılar. Kapris yapıp yaygara kopardığımda beni bu krakerlerle kolayca susturabiliyorlardı. Bir kere evde yalnız kalmıştım. Kilere girdim ve midemi tıka basa doldurdum. 12 paket bitirmiştim. Çüş. Babam beni kilerde yerde, yarı baygın halde bulmuş. Midemin yıkanması için beni hemen hastaneye götürdü. Ay. Ya öyle işte, ay. O olaydan sonra tüm atıştırmalıkları saklamaya başladılar. Jamie bütün krakeri bir kere de ağzına koydu. Neyse aman, mısır patlatalım mı? Derin bir kızartma tavasını ocağa koydum ve Jamie mısır çıkardı. Her şey hazır olduğunda bir tabletle yatağa girdik ve aptalca bir romantik komedi açtık. Yaklaşık 15 dakika sonra olay örgüsünü takip etmeyi bıraktık ve sohbetimize daldık. Çin'e hiç gitmedin değil mi? Başını salladı. Ağzına bir avuç patlamış mısır attı. Keşke bir ara gidebilseydim. Annemleri de götürseydim. Fransa'yı seviyor ama yine de sıkılıyorlar. Şey bilirsin, orası benim vatanım falan ya. Bazen Çinli olduğumu unutuyorum. Birçok yönden her zaman Fransız kalacağım. Çünkü burada doğup büyüdüm. İlginç bir karışım. Bu harika. İki kutup kültürünü birleştirdiğini söyleyebiliriz. Avrupa ve Asya. Muhtemelen. Jamie biraz daha aşağı kayarak omzuma yerleşti. Romantik komedideki kız adamın tanıştıklarından beri onu aldattığını öğrendiği anda Jamie esnedi. Bilirsin, bu tür filmleri severim. Ya, bana fazla tahmin edilebilir görünüyorlar. 130 yıllık tecrübe. Hikaye her zaman aynıdır ve her şeyin iyi biteceğini önceden bilirsin. Beklenmedik bir gelişme olmaz. İşin güzelliği de bu. Sonunda herkesin mutlu olacağını kesinlikle biliyorsun. Keşke hayat böyle olsaydı.
Tembelce sohbet etmeye devam ettik. Sorular ve cevaplar arasındaki duraklamalar yavaş yavaş uzadı. Sonunda kendimiz fark etmeden daha film bitmeden uyuyakaldık. Ertesi sabah Jamie işe giderken beni de eve bıraktı. Yatağa kurulup sosyal medyaya bakmaya karar verdim. Birden telefonum titredi. Marcel'den mesaj. Selam, artık sen diye hitap edebiliriz diye düşündüm. Sabah sabah bu konu nereden aklına esti acaba? Makale nasıl ilerliyor? Umarım kitaplar yardımcı olmuştur. Bugün buluşuyoruz değil mi? Gelip alabilir miyim? Doğru ya, kitapları bugün alacak diye anlaşmıştık. Cevap ver, görmezden gel. Cevap yazmaya başladım. Selam, tabii ki sen diyebilirsin. Makale iyi gidiyor. Yardımın için tekrar teşekkürler. Telefon aniden tekrar titredi. Başka bir mesaj ama bu sefer ondan değil. Bilinmeyen bir numara. Merhaba, kararımı verdim. 1,5 saat sonra sana uğrayabilir miyim? D. Mesajı birkaç kez tekrar okudum. O olmalı. Neden bu kadar şifreli olduğunu anlamıyorum. Ne yapmalıyım? Şaka yap, şaka yapma. Belki cevap vermemeli. Ne şakası yapacağız ya? Evdeyim, uğrayabilirsin. Mesajın hemen altında okunduğu işareti belirdi. Mutfağa gittim. John ile iletişime geçsem iyi olur. Heyecanımı biraz yatıştırmak için bir bardak su içtim ve sonra konsantre olarak her şeyin olması gerektiği gibi çalışacağını umarak bir sinyal gönderdim. Bir dakika sonra John önümde belirdi. <laughs> Sarıldık ve alnımdan öptü. <laughs> Onun yanında kendimi hemen daha sakin hissettim. Sinyal her seferinde daha da net geliyor. İyisin. Net gelmese ne olacak? Bir dakika içinde geliyorsun zaten. Teşekkürler, çabalıyorum. Rahatsız etmedim değil mi? Hayır. Hala ona oynuyormuşum gibi görünmeye çalıştım. Hiçbir şey değişmemiş gibi davranmalıyız. Birkaç ikinci sınıf iblisle çalıştım. Anlaşmalarından bazıları hala beklemede. Benimkiler gibi. Bu işi uzatabildiğim kadar uzatıyorum ama... Sesi gitgide kısıldı. Elimi omzuna koydum. Zor seçimler yapmak zorunda kalıyor. Bunu konuşmak istemiyor gibi görünüyor. Konuyu değiştirsem iyi olur. Thomas'tan haber var mı? John bir sandalyeye çökerken gözlerini devirdi. Benden kaçmaya devam ediyor. Benimle baş başa kalmamak için sürekli diğer iblislerle birlikte vakit geçiriyor. Böyle olunca konuşamıyoruz tabii. Peki daha az temkinli yöntemlere geçsen, görünüşe göre bu konuşmadan korkuyor. Senden hiç korkmuyor mu? Güçlüsün, hiyerarşide yerin daha yüksek. Ona baskı yapabilirsin, senin için zor olmaz. Fazla zamanımızın olmadığını kendin söyledin. John haklı olduğumu isteksizce kabul ediyormuş gibi omuz silkti. Ben bu konuyu başka türlü halletmek istemiştim. Beni bir üstü olarak değil, bir arkadaşı olarak görmesini istedim. Bilmiyorum, belki de aptalca. Elimi omzuna koydum. Ona destek olmaya çalıştım. Aptalca değil, sadece koşullar sana başka seçenek bırakmadı.
Er ya da geç her şeyi hatırladığın gerçeği su yüzüne çıkacak. O zaman ne olacağını biliyorsun. Masaya geçtim. Çenemi kavuşturmuş ellerime dayadım. Gelmesine daha zaman var. John'a Thomas ile nasıl tanıştığını sor. İnşallah soracağız akşam olmadan. Çok yavaş. Elmas Şelalesi etkinliği var ya, ondan herhalde. John sırıttı. Bu uzun zaman önceydi. İnsan yaşamının standartlarına göre. Manchester, 18. yüzyılın başları. Almoret etrafındaki kargaşayı yan yan bakıp izliyordu. Altındaki tahta sandalye en ufak bir harekette gıcırdıyordu. Bu iğrenç sese dayanamadığı için derste oturan itaatkar bir okul çocuğu gibi hiç kıpırdamıyordu. <laughs> Saçı çok iyi. Bir çığlık duyuldu. Yan masada sarhoş bir adam kadın garsona şaplak atmıştı. Iy, karşılığında o da ona bir tokat atmış ve bu selamlaşma neredeyse anında kavgaya dönüştü. İnsanlar sorunlarının ne olduğunu anlamıyordu ve anlamaya çalışmaktan da çoktan vazgeçmişti. İş gereği olmasaydı bu tür salaş meyhanelerde terli yorulmadan bağıran, küstah insanlar arasında kesinlikle durmazdı. Ama bu tür yerlerde çok fazla çaresiz ruh vardı. Yani Almoret kendisi gibi birinin yaklaştığını hissetti. Ya da daha doğrusu birilerinin. Sonunda ahşap kapıya baktı. İkinci sınıf iblisi olan iki beyefendi içeri girdi. Onu görünce saygıyla eğildiler. Almoret onlara başını salladı ve masasına davet etti. Efendim. Kion ve siz. Eltaron. Sessizce birbirlerine baktılar. Kion, Eltaron'a selam dolu bir bakış attı. Eltaron efendim. Aramıza yeni katıldı. Anladım zaten. Almoret derin bir iç çekti. Yeni biri işleri pekala batırabilirdi. Halbuki Almoret'in gözüne kestirdiği ruh dikkat ve özen gerektiriyordu. Elbette ki onun yerine geçebilecek birini bulabilirdi. Ama fazla zamanı yoktu. Bu yüzden her şeyi olduğu gibi kabul etti. Sonuçta bir şeyler ters gitse bile kızı öldürmelerini istediğim an emredebilirim. Peki. İstediğim ruh hancının kızına ait. İhtiyacım olan. Planı açıklarken Eltaron'un elinden alınmasından korkar gibi bastonunu ne kadar sıkı kavradığını fark etti. Almoret gözlerini kıstı. Bu nedir? Eltaron gözlerinin içine baktı. Bastonum. Kion dudaklarını büzdü ve sanki az önce üstün iblise laf sokan arkadaşı değil de kendisiymiş gibi utanç içinde başını çevirdi. Almoret şaşkınlıkla kaşlarını kaldırdı. Bunu görüyorum.
Elini masanın üzerinden uzattı. Eltaron ona ters ters baktı ama hareket etmedi. Almoret sırıtarak elini salladı ve baston anında onun eline geçti. Bu tehlikeli bir numaraydı. Etrafta bir sürü insan vardı ancak hepsi o kadar sarhoş ve sefil hayatlarıyla meşguldü ki uçan nesneleri fark etme ihtimalleri oldukça düşüktü. Almoret'in istediği baston değildi. Yeni iblisin buna vereceği tepkiyi merak ediyordu. Almoret aklına gelen düşüncesinden emin olduktan sonra bastonu sahibine iade etti. Ona bağlı. İkinci sınıf iblisleri çok nadir istisnalar dışında insan yaşamları hakkında hiçbir şey hatırlamıyorlardı. Ama görünüşe göre bu iblisin bazı hatıraları hala aklındaydı. Ay biz de öğrenelim o zaman. İlginç. Bu anlaşmadan sonra benden eğitim almanızı öneririm Eltaron. Mahiyet formatından vazgeçtik ama bir yardımcıya ihtiyacım var. Kion'un gözleri fal taşı gibi açıldı. Eltaron ise omuz silkti. Anlaştık. Efendim. İyi bir yardımcıydı. Peki sen iyi bir öğretmen miydin? Ona sorsan daha iyi olur. Bana öyle geliyor ki iyi bir öğretmen olduysan bile 1914'ten sonraki eylemlerim her şeyin üzerini çizmiş oldu. Yani güldüm. Ne var? Seni 18. yüzyılın başlarında bir perukla hayal ettim. Ah evet, insanlığa bir şey için minnettarsam o da peruk modasının nihayet geçmiş olması. Büyük bir rahatlamaydı. Hikayeni paylaştığın için teşekkür ederim. John başını salladı. Sen beni bir şey için çağırdın değil mi? Sana bunu düşündüren nedir? Belki de sadece birlikte olmak istedim. Eminim ki öyledir ama gözlerinden bir şey olduğunu görebiliyorum. Muhafızdan haber var mı? Hala inat edip ona hiç adıyla seslenmemesine şaşırmadım. Evet, o burada olacak. Saate baktım. Yaklaşık bir saat sonra. Peki, görünüşe göre yardım etmeyi kabul edecek. Yoksa neden buraya gelsin ki? İyi haber. Homurdandım. Mutluluktan uçuyorsun bakıyorum. Kollarını göğsünde kavuşturdu. Ona iyi davranacağıma söz veriyorum. Peki peki. Beklerken biraz daha sohbet ettik. Sonra kapı çaldı. Ve biz de bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümüm görüşene kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar.